Herkese yeniden merhabalar. Eğer bu videoyla kanalıma ilk defa denk geldiyseniz ben Ezgi, son yedi senedir Polonya'da yaşıyorum ve Polonya'da yaşamıyla alakalı videolar çekiyorum. Bu videomuzun konusu yine yeni gelenlere çok çok yardımı olacağını düşündüğüm bir video. Yani Polonya'daki uygulamalar, hani Türkiye'deki uygulamaların Polonya karşılığı ve genel olarak böyle uygulamalar hakkında konuşacağız. İşte ulaşımdan tutun, yiyecek içecek olsun, işte daha hayat kolaylaştıracak şeyler olsun, bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak bahsetmek istediğim şey biraz sosyal medya. Çünkü birazcık farklılıklar var. Mesela Polonya'da Facebook hala kullanılıyor aktif bir şekilde. Gerçekten hani insanlar Facebook'taki grupları çok aktif kullanıyorlar. Facebook'taki Marketplace yine bir şeyler alıp satmak için, işte bu arabadan tutun ev kiralamaya kadar Facebook Marketplace'te oluyor. Bizdeki WhatsApp gibi. E, tabii ki Polonya'da WhatsApp yok mu? WhatsApp Polonya'da var. Ama WhatsApp e, böyle çok çok daha az kullanılıyor. Yani Polonya'da yaşayan iki insan arasında WhatsApp neredeyse hiç kullanılmıyor. Hani bizde olduğu gibi. Daha çok böyle hala S M S gönderiliyor. WhatsApp ne oluyor? Hani WhatsApp eğer yurt dışı bağlantısı olan kişiler varsa daha çok kullanılıyor Polonya'da. Evet, ulaşımdan devam edelim. Çünkü en önemli ve en çok bence uygulamanın benim listemde olduğu konu ulaşım konusu. Ulaşımda şöyle, benim en çok kullandığım uygulama Jakdojade. Birçok videomda da zaten bahsettim. Jakdojade uygulamasından hem böyle işte her şehirde, şehir içi ulaşımlarda bilet alıp biletin işte tramvayda veya otobüste neredeyseniz onun içinde Q R koddan okutup bileti geçerli hale getirebiliyorsunuz. Hem böyle bir avantajı var hem de şehirler arası tren biletlerini de alabiliyorsunuz. Şehirler arası tren demişken diğer uygulamalar ve sitelerde P K P Intercity, buradan da alabilirsiniz biletleri veya başka bir uygulama Koleo. Koleo da birçok çok kolay uygulama, yani çok kolay kullanması. Ama Koleo'da her bileti alamayabiliyorsunuz. Sadece hani giden trenleri görebiliyorsunuz. Onun dışında zaten Flixbus, herkesin bildiği gibi Avrupa'da en hani en büyük otobüs firması Flixbus. Onun uygulaması var. Yine diğer bir uygulama BlaBlaCar. BlaBlaCar bilmeyenler için çok kısa bahsedeyim. Ee, bir yerden A noktasından B noktasına giden bir kişi kendi otomobiliyle, yani kendi arabasıyla gidiyorsa BlaBlaCar'a ilan verebiliyor. Yani yanıma işte bir, iki, üç kişi alabilirim şeklinde. Siz de o kişiye nakit para vererek onun yanında şey yapabiliyorsunuz, yani hani istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Birçok kere kullandım. Benim başıma hiç kötü bir şey gelmedi ama ben hep çok yorumu olan kişilerin arabasına bindim. Yani öyle söyleyeyim, çok böyle işte yüz iki yüz yorumu olan, hep böyle beş, dört nokta dokuz oyları olan kişileri tercih ettim. Siz de böyle tercih ederseniz e, bence bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum ama hani güvenemem diyorsanız tabii ki bir tren otobüs kadar e, güvenli değil. Yine trenlere bakabileceğiniz ve bilet alabileceğiniz diğer bir uygulama ise Omio. Ulaşım konusunda işte Uber. E zaten Uber'i biliyorsunuz, hani Türkiye'de de vardı, kapandı bilmem ne, kaçak oldu <laughs> falan.
Burada Uber gayet çalışıyor. Uber dışında Free Now var ve Bolt var. Tek bu sefer arabasını şehir içinde bir yerlere park edenlerin hayatını kolaylaştıracak bir şeyle geldim. Skycash veya Mobi Parking. Buralara park ettiğiniz zaman hani biletomatlar var ya, size birkaç vlogumda göstermiştim. Hani bir yere eğer eğer mesela her şehirde farklı. Mesela Varşova'da saat sabah sekizden akşam sekize kadar hafta içi bilet almak zorundasınız. Birçok park ettiğiniz yerde eğer płatny yazıyorsa park ettiğiniz yerde, yani ücretlidir yazıyorsa biletomata gidip normalde alıyordunuz. Normal uygulamadan kendiniz istediğiniz saatte, istediğiniz dakika kadar e, plakanızı yazarak park edebiliyorsunuz, bilet alabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir önemli bir nokta var. Eğer bu tarz uygulamalardan bilet alıyorsanız ön camın içine işte bu uygulamanın ismini yazıp koymanız lazım. Veya hani yapıştır, yapıştırılan böyle stickerlar var. Onlardan da satın alabilirsiniz. Ama hani gerek yok. Böyle normal bir kağıda yazabilirsiniz işte Mobi Parking diye. Ön cama koyuyorsunuz. Yine şehir içi ulaşımda önerebileceğim bisiklet uygulaması var. Birçok şehirde Nextbike olarak geçiyor. Şu anda Varşova'da Veturilo olarak geçiyor. Buna da bakabilirsiniz. İlk on beş yirmi dakikası ücretsiz oluyor. Onun dışında da zaten eğer on beş dakikayı geçerseniz de bir zloty, iki zloty gibi bir şey ödüyorsunuz. Hani çok uygun bir ulaşım aracı. Özellikle yaz veya işte bahar aylarında Polonya'da bence. Diğer bir e, ulaşım aracı ise elektrikli skuterlar. E, burada da var tabii ki, birçok firmanın var. Benim bildiğim Bolt uygulamasından bakabilirsiniz bu elektrikli scooterlara. Son olarak bahsedeceğim uygulama kesinlikle çok işinize yarayacak bir uygulama, Yanosik. E, bundan daha önce bir, bir iki kere bahsettiğimi düşünüyorum. Yanosik e, bastığınız zaman ücretsiz bir uygulama. Bazen reklamlar çıkabiliyor. E, ama gittiğiniz yoldaki bütün radarları, polis kontrollerini, işte daha önce birinin yazdığı ehliyetinizin kontrolü vesaire, bütün yani polise dair o yoldaki kontrollerini e, size sesli bir şekilde söylüyor açtığınız zaman. Arka planda çalışıyor. Yani baya baya e, kullanışlı bir uygulama. Ee, tabii ki her zaman doğru çıkmayabiliyor, bazen yanılabiliyor ama dikkatli olmanız için çok iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bu arada dil meselesine gelirsek birçok bahsettiğim uygulama Lehçe. Bazılarının içinde İngilizce seçenekleri tabii ki var ama bazılarında yok. E, ama hani dediğim uygulamaların birçoğu böyle çok basit uygulamalar. O yüzden hani Lehçe olsa bile e, bence rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani dil bilmeseniz bile bir iki tane cümle, bir iki tane kelimeyi çevirdikten sonra gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz uygulamaları Lehçe olsa da. Evet, diğer bir konumuz ödeme uygulamaları, yani parayla alakalı olan uygulamalar. Burada Revolut'u tavsiye edeceğim size. TransferWise'ı tavsiye edeceğim eğer bilmiyorsanız, ki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani çok popüler uygulamalar.
Bunlar dışında internet bankacılığı, yani Polonya'daki hangi e, bankayı kullanıyorsunuz onun uygulaması zaten. E, bu uygulamalarda şöyle bir şey diyebilirim. Polonya'da bu temassız ödeme çok çok gelişmiş durumda. Yani hani birkaç yıldır artık çok hayatımızda olan bir şey. E, onun dışında Polonya'da Blik adlı bir sistem var. Bu da çok gelişmiş bir sistem. Bir ödeme seçeneği. E, bütün hemen hemen bütün bankalarda olan bir seçenek. Yani ödediğiniz yere kod veriyorsunuz ve bu kodu siz internet bankacılığından onaylıyorsunuz. Bu kod yüz saniye boyunca geçerli ve bu şekilde de ödeme yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu şekilde para çekebiliyorsunuz. Kartınız yanınızda olmasa bile. Evet, diğer konumuz ise alışveriş. Burada da çok fazla uygulama var. Hazır olun. Trendyol, Hepsiburada gibi uygulamaların Polonya'daki karşılığı genel olarak Allegro. Allegro'da hani aklınıza gelebilecek her şeyi bulabilirsiniz. Hani kıyafetten işte e, ne bileyim süpürgeye bilmem ne her şeyi bulabilirsiniz. Ama Allegro dışında hani Allegro'da çok böyle marka şeyler bulamıyorsunuz. Hani kendi birçok markanın Allegro'da hani şeyi yok. E, ne denir ona? E, internet işte mağazası yok. E, o yüzden bu tarz hani kıyafet alışverişi yapmak istiyorsanız ben size Zalando'yu öneririm. Evet, yine böyle birçok markaya bulabileceğiniz diğer bir uygulama ise Modivo ve E-Obuwie. E-Obuwie biraz daha böyle ayakkabı ayakkabı odaklı bir e, internet mağazası. Alışveriş demişken diğer bir site ise Vinted. Vinted tam olarak e, dolabın karşılığı, yani Türkiye'deki dolabın karşılığı. İşte buradaki marketlerin kendi e, uygulamaları, hani böyle puan e, biriktirebildiğiniz vesaire, kartını okutturabildiğiniz. İşte Lidl'ın kendi uygulaması var, Kaufland'ın, Auchan'ın, işte Żabka'nın kendi uygulaması var. Biedronka'nın kendi uygulaması var bildiğim kadarıyla. Rossmann'ın kendi uygulaması var. İnternetten eve alışveriş hani böyle getir gibi bir şey var mı Ezgi derseniz evet var. Benim test ettiğim kadarıyla benim en memnun kaldığım Delio var. Delio böyle market alışverişi size getiriyor. Aynı şekilde işte bu Uber dedik, işte Bolt dedik. Bunlar zaten hani yiyecek içecek de getiriyor. Market alışverişi de getirebiliyor. Ama benim test ettiğim kadarıyla Delio gerçekten hem fiyatlar açısından olsun hem kalite açısından olsun en güzeli diye düşünüyorum. Bu arada alışveriş yaptığınız siteleri hani size çıkartan, işte karşılaştıran Akakçe miydi ya, bunun Türkçedeki karşılığı unuttum da ismi Ceneo. Buraya hepsini eklerim zaten. Bu marketlerdeki indirimlerin hepsini bir araya toplayan bir uygulama var. İsmi Bilix. Ben bir ara kullandım ilk geldiğim zamanlarda. Şimdi birazcık boşladım ama hani bütün bu indirim kataloglarını vesaire marketlerdeki, işte hani yapı marketlerdeki, Rossmann'lardaki bütün indirimleri bulabileceğiniz bir uygulama yine Bilix. Evet, ev uygulamalarına gelirsek işte satın alma, işte arsa satın alma, hani sahibinden gibi uygulamalar burada da var tabii ki. Şuradan videomu izleyebilirsiniz, ev videomu. E, orada da bahsediyorum. Ama hani buraya da ekleyeceğim tabii ki. E, O L X yine en popüler olan ev uygulaması ama O L X'te sadece ev yok. Yani işten tutun işte mobilyaya kadar her şeyi bulabilirsiniz. Kendiniz de ilan verebiliyorsunuz O L X satışı için. Hani O L X'ten bir böyle sahibinden aslında diyebiliriz. E, oradan yine kiralık evlere e, bakabilirsiniz ama O L X'te şeylere çok dikkat edin. Hmm, çok fazla dolandırıcılık olayı oluyor. Size böyle link atılıyor. E, işte bu linke gir, işte bilmem ne kartını yaz vesaire gibi. Bunların hiçbirine güvenmeyin. E, bu dikkat edin derim O L X'te. Şu an çünkü çok artmış durumda. Hatta bankalar bile uyarı gönderiyor işte O L X'e dikkat edin vesaire gibi. E, O L X dışında Otodom var ve Gratka nokta p l var. E, bunlar dışında yine Facebook Marketplace'ın ev kısmına bakabilirsiniz. Ezgi araba derseniz araba konusunda da yine Otomoto bir numarada Polonya'da. Onun dışında O L X'ten yine arabalara bakabilirsiniz. Gratka'nın da araba versiyonu var diye biliyorum. Ona da yine bakabilirsiniz. Araba konusunda şöyle bir videom var. Ehliyet ve arabalar hakkında izleyebilirsiniz şuradan. Evet, diğer bir bölümümüz ise yemek bölümü. Bunlardan da yine Uber Eats, Bolt Food, ondan sonra McDonald's'ın kendi böyle uygulaması var. Oradan kupon bakabiliyorsunuz. İşte Starbucks'ın kendi uygulaması var. Costa Cafe'nin var. Artık Nero Cafe'nin var. Hangi yerlere sık sık gidiyorsanız onların birçoğunun uygulaması var. Glovo var. Glovo'da yine böyle yiyecek söyleyebildiğiniz, aynı zamanda market alışverişi yapabildiğiniz bir yer. Uber Eats'te de aynı şekilde. Restorandan yemek söyleyip restorandaki yemeği getirirken size markete girip yine alışveriş yapabiliyor isterseniz. Yiyeceklerde yine benim en önerdiğim uygulamalardan bir tanesi Too Good To Go. Kurtaracak yiyecekleri bulabildiğiniz bir uygulama. Yani mesela işte fırınlar olsun, pastaneler olsun, gün sonunda o gün üretilen ve o gün satılamayan ürünleri ama yarın da satamayacakları ürünleri size çok çok ucuza satıyor. Hatta bazen veriyor. Bunu birçok yer yapıyor. Birçok restoran, işte dediğim gibi tatlıcılar, fırınlar, marketler bu tarz böyle yarına, ertesi güne belki bozulacak ürünleri size o gün akşamında çok uyguna satabiliyor. Bakabilirsiniz. Çok bence kullanışlı bir uygulama. Yine market videomda izlemediyseniz bakabilirsiniz. Şuraya ekliyorum. Bahsettiğim bir şey Zdrowe Zakupy diye bir uygulama, yani sağlıklı alışverişler. Bu uygulamada kod kodu okuttuğunuz zaman herhangi bir yiyeceği, içeceği size iyi olup olmadığını e, söylüyor. İçeriğini gösteriyor. İçeriğindeki maddelerin hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu gösteriyor. Bu da benim çok sık kullandığım bir uygulama. Diğer kategorisinde bahsedeceğim ilk uygulama Booksy. Booksy böyle aklınıza gelebilecek, yani hani işte manikürden saça, berbere, işte ne bileyim dövme, dövme salonlarına, piercing <laughs> salonlarına vesaire birçok yere Randevu alabileceğiniz bir uygulama. Hepsini bir araya topluyor bu dediğim, bahsettiğim yerleri ve siz, size en yakın olan yerlere bakabiliyorsunuz. Oradan otomatik olarak rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Randevu alabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir uygulama. Multisport adlı diğer bir uygulamada yine eğer firmanız size bunu sağlıyorsa Polonya'daki birçok spor tesisine girişinizi sağlıyor. Yanınızda artık hani bu fiziksel plastik kartı taşımanıza gerek kalmıyor. Multisport uygulamasından direkt gösterip girebiliyorsunuz. Diğer bir uygulama Vivino. Vivino böyle bütün, neredeyse bütün şarapların içinde olduğu bir uygulama. Şarabın etiketini okuttuğunuz zaman yorumlarını, işte puanını, içeriğini, nerede üretilmiş vesaire bütün detayları görebildiğiniz bir uygulama. Yine şarap severlerin çok seveceğini düşündüğüm bir uygulama. Artık son uygulamamız ise InPost. InPost bir şey sipariş ettiğiniz zaman internetten böyle birçok sokakta olan, hemen hemen her yerde olan bir büyük dolap, büyüklü küçüklü bazı gözleri var. E, kurye artık hani sizin evinize getirmek yerine oradaki gözlerden bir tanesini bırakıyor ve siz istediğiniz zaman kodla o gözü açıp alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman yedi yirmi dört e, o sipariş ettiğiniz ürünü alıyorsunuz. Yani böyle kurye geldi mi, saat kaçta geldi dertleri bitiyor. Evet, uygulamalar bu şekildeydi. Umarım özellikle yeni gelenlerin, belki burada yaşayanların da yeni duyduğu uygulamaları size söyleyebilmişimdir. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Eğer unuttuğum bir şeyler varsa veya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa her zamanki gibi yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı keyifle izliyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.